Merhaba arkadaşlar, ben Golden Horn takımından Poyraz ve bugün Scratch eğitimimizin 4. dersindeyiz. Şimdi hemen tekrar bir proje sayfası oluşturarak başlayalım. Bugünkü konularımızın arasında ne var? Bugünkü konularımızın arasında değişkenler var. Bir değişken nedir? Şimdi bunun için bu bölüme geliyoruz. Burada bir değişken seçiyorum. Adı benim değişkenim olabilir, herhangi bir şey olabilir. Şimdi ben bunu nasıl kullanacağım? İlk olarak bütün program başladığında benim değişkenim sıfırdan başlasın, değil mi? Set my variable to zero. Bunu ben diyorum ki ilk başta sıfır olsun. Ardından ikinci konumuz olan aynı dersin bu konu içinde şartlı ifadeler, yani şartlı ifadelere baktığımızda ne var burada? Eğer diyor ki if bir şey bir şey olursa then, yani bundan sonra bu olursa şu şu olsun. Şimdi ilk başta ne dedik? Benim değişkenim sıfır oldu. Sonra eğer diyelim ki algılamaya geldik. Ne olsun? Şu an kedinin komutundayız. Touching, yani mouse pointer, yani benim bu imlecime değdiğinde diyelim ki biz tekrar değişkenlere geldik. Benim değişkenimi by one, yani bir de değiştir. Bir de değiştir demek bir yapmak demek değil, bir eklemek demek. Niye bu demek? Eksi 1 olsaydı eksi 1 olacaktı. 1 dediğimizde 1 ekliyor. Yani bu 1'i aslında tekrar tekrar yazmasak da artı 1 olduğunu unutmayın. Şimdi bir çalıştıralım. Bakalım çalışacak mı çalışmayacak mı görelim. Başlattığımda gördüğünüz gibi herhangi bir şey görünmedi. Çünkü biz neyi buraya koymadık? Show, yani değişkeni göster kısmını başa koymadığım takdirde ekranın herhangi bir yerinde bu değişken yazmaz. Tekrar başladım. 0 olduğunu gördüm. Şimdi kediye geliyorum. Basıyorum ve gördüğünüz gibi herhangi bir algılama olmuyor. Niye? Çünkü bu if kontrolünü tek bir defa yaptı. Yani bu kodlar çalıştı, yaptı, bulamadı, çalışmayı bıraktı. Benim bunu ne yapmam lazım? Bunu forever yapmam lazım. Bakalım şimdi çalışacak mı? Tekrar başlatıyorum ve gördüğünüz gibi inanılmaz hızlı bir şekilde artmaya başladı. Tabii ki de bunun üzerinde durduğu her saniyeyi algıladığı için. Gördüğünüz gibi konu aslında bu kadar. Peki ne yapabiliriz? Başka bir algılama yapabiliriz. Mesela atıyorum veyahut da sahip olduğumuz algoritmayı birkaç saniyelik beklemelerde daha kontrollü bir hale getirebiliriz. Buna ben 1,5 saniye diyeceğim.
Kodumu tekrar çalıştıracağım ve gördüğünüz gibi ben burada bekledikçe 1,5 saniyelik aralıklarda bunu kontrol ediyor. Burada neler önemli? If'i forever'da kullanırsak bunun böyle olup olmadığını, yani eğer touching mouse pointer imleci değerse şunları şunları yap ifadesini hep kontrol ettirdik ki hep çalışsın. Bunun dışında neyi öğrendik? Eğer bunu biz göster butonuyla göstermezsek bu burada çıkmaz. Ve başlangıçta 0 koyduk. Bu çok önemli değil. Yani bu önemli değil derken 5 olmak zorunda değil. Ben bunu 5 yaparsam 5'ten başlayıp oradan artacak. Bunu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu nerede önemli? Oyunlarda önemli. Atıyorum işte kedi top atıyor, gol attı, 1 oldu, 1 arttı. İşte foul yaptı, 1 eksildi vesaire. Kısacası bu değişken bloğu oyunlarda sıkça kullanılan bir bloktur. İşinize yarar, projelerinizde kullanabilirsiniz. Tabii ki de başka şartlı ifadeler de var. Yani eğer dışında mesela burada ne var? If else var. Yani bu ne demek? Eğer böyle böyle olursa bu olsun. Eğer böyle olmazsa şu olsun. Bunu da nasıl çalıştırabiliriz? Şöyle yapalım. Eğer imlece değiyorsa bir arttır. Eğer değmiyorsa atıyorum rengimizi değiştirelim ya da kostümümüzü değiştirelim. Sonraki kostüme geçtik. Ben şunu bekliyorum bu kodda. Dokunduğum anlarda 1,5 saniyede bir değişkenin bir artacak. Öteki sürelerde çok hızlı bir şekilde böyle koşacak. Arada herhangi bir bekleme koymadığım için duruyor. Bakalım, hop durdu ve gördüğünüz gibi burada değişkenim artmaya başladı. Bıraktığımda tekrar koşuyor. Geldiğimde duruyor. Bu da gördüğünüz gibi if else. Eğer böyleyse şunu yap, değilse şunu yap komutunun kullanımıydı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.